Bütün dünya senin olsa ne yazar? Bir gün dostların mezarın kazar. Mezar taşında çok genç öldü yazar. Fani bu dünya idrak etmedin mi? Fani bu dünya düşünmedin mi? Ecel yaşlı genç dinlemez, bilmedin mi? Mezar taşında çok genç öldü yazar. Fani bu dünya idrak etmedin mi? Ölüm yaşlı genç dinlemez, bilmedin mi? Ecel sana her an gelir, idrak etmedin mi? Henüz ömrün dolmadan dön tevhide. Ecel sana gelmeden dön Rabbine. Uy Rabbinin beş vakit secde emrine. Sakın aldanma şeytan ve nefsine. Sakın kanma şeytana ve nefsine. Ölüm sana her an gelir, idrak ettin mi? Henüz vakit geç olmadan, ömrün dolmadan, bir an önce idrak et tevhidi. Bir an önce dön yüce Rabbine, uy Rabbinin emirlerine. En büyük düşmanın şeytan, unutma. Sakın o melun kafir şeytana uyma. Birle yüce Rabbini dön Rahman'a. Aldanma sakın şu fani dünyaya. Kanma sakın o melun kafir şeytana. Aldanma şu fani dünyaya.
Ölüm yaşlı genç dinlemez, idrak ettin mi? Niçin yaratıldın bilmedin mi? Şeytan senin düşmanındır, idrak etmedin mi? Fani bu dünya, dön Rabbine. Bir hesap günü var, düşünmedin mi? Her şeyin hesabı tek tek sorulacak, idrak etmedin mi? Niçin yaratıldın, Kur'an'ı okumadın mı? Uymadın mı sen yüce Rabbine? Okumadın mı kerim kitabı Kur'an'ı? Birlemedin mi sen yüce Rahman'ı? Bütün dünya senin olsa ne yazar? Bir gün dostların mezarım kazar. Mezar taşında çok genç öldü yazar. Sen bunları idrak etmedin mi? Bir an önce dön yüce Rabbine, bir an önce dön Rabbinin tevhid dinine. Şirk küfürden bidattan beri ol, bir olan Rabbine kul ol, beş vakit git secdeye. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu kardeşler. Bir kardeşimiz demiş ki hocam böyle bir ilahi yapar mısın demiş. Biliyorsunuz ben ilahilerimi hiç kimsenin sözlerini çalmıyorum. İçimden gönlümden geldiği gibi söylüyorum. Bugün de böyle bir yağmurlu havada kardeşler. Çok büyük bir yağmur yağıyordu biraz önce. Şu anda yağmur hafifledi biraz. Ondan hayırlısıyla hem yolda yürüyeyim dedim böyle hem de böyle hayırlısıyla bir ilahi yapalım dedik. İlahimiz genç birisi ölmüş. Bu genç birisi öldüğü için de diğer tarafta kalan genç kardeşlerden biri de Kur'an ve sünnete dönmüş. Diğer kardeşlerin de dönmesini istiyor. Ondan böyle bir ilahi istedi hayırlısıyla. Hatta kendi bu kardeşimiz 25 yaşında, annesi 50 kusur yaşında olmasına rağmen halen namaz kılmıyormuş. Halen tevhide Kur'an dönmemiş. Ama ilahileri çok seviyormuş. Ondan belki bu ilahi dinleyince döner gibisine böyle istedi, rica etti. Biz de böyle bir ilahi yaptık hayırlısıyla. Allah Azze ve Celle kardeşler bizleri şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Niçin yaratıldığımızı idrak edenlerden, Kur'an ve sünnete, tevhide dönenlerden, bir olan Rabbine tevhid edip ona beş vakit secde edenlerden, şeytanla tüm tapınanları red edenlerden eylesin kardeşler. Ayaklarımızı da kaydırmasın. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm.